Ben Ahmet Zeki TAVUSKERLİ, Erzurum, Uzundere Çağlayanlı köyünden. Yıllar öncesine, daha doğrusu çocukluk dönemime ait özel ilgi beslemiş olduğum bir konuyu gerçekleştirmenin hazıyla dolu doluyum. Bu gerçeğin ismi de dedik ya, çocukluktan başlamış olan bir şey. Yöremizde yaban pozisyonda yetişip ama hiçbir şekilde değerlendirmeye, ekonomik değerlendirmeye kazandırılması düşünülmeyen bir bitki, bir meyveyi burada gerçekleştirme, üretimini yapma çalışmasına başladık. Buradaki çalışmada kullanmış olduğumuz ürün de baştan söylemiş olduk. Badem. Tarım Bakanlığı'nın desteklemiş olduğu bir proje. Çalışmış olduğumuz saha büyüklüğü 1,5 hektar. 720 tane badem fidanıyla doldurduk burayı. Bu görmüş olduğumuz fidan yabani, bizim köyümüzün yerli, aşısız acı badem. Buraya konuşlandırmamın ve dikmemin sebebi döllendirmeyi, diğer fidanlarımızdaki meyve tutumunu daha iyi gelişmiş şekilde gerçekleştirmesi için diktim buraya. Bunlardan 5 tane var bu ağaçların içerisinde. Bu anda meyve fidanlarımızda meyve olayı yok denecek kadar az. Ama nedeni şu: fidanlarımız daha henüz 4 yaşında. Meyve tutumuna uygun değiller. Onun için de çiçeklendirmeyi engelliyorum. Ancak en erken öngörülen süre 5. yaşında meyve tutumuna müsaade edeceğiz. Evet, çocukluktan bu yana hayalim olan, istemiş olduğum, gerçekleşmesi istemiş olduğum bir konu badem bahçemizi burada gerçekleştirmenin engin sevinci içerisindeyim. Sevincim sonsuz. Bunun için de Tarım Bakanlığımıza ve Cumhurbaşkanımıza sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. İlgilenip bize bu konuda çalışmalarımıza destek veren her insanımıza sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum.